Evet Ahmet Ustam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam Unkapanı'ndayız. Bilal kardeşimle balığa geldik. Şimdi arkadaşlar istavritlerde boylar çok aşırı iri değil ama kötü de değil. Şöyle yapalım. Şöyle bir çekimini yapalım Bilal'cim.
Evet, yapalım.
Allah'a çok şükür biz yiyeceğimizi yine aldık. Balıklar burada arkadaşlar bu şekilde. Bu akşam ben saat 10 gibi geldim. Allah bereket versin. Şu an galiba 12.30 falan mı Bilal?
Evet, saat 1'e geliyor galiba.
Tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar. Çoğu arkadaş merak ediyor nasıl yapıyoruz diyor. Şimdi burası tenha. Çok da kalabalığımız yok. Şimdi şöyle izah etmek gerekirse arkadaşlar kullandığımız kurşun 10 gram. Bunu sıyırtma yapıyoruz. Hatta yemlerim duruyor. Bir tanesi de yem takalım hep birlikte. Atalım. Hem bu arada da o kadar hızlı vuruş alıyoruz ki. Bu arada da hem balığımızı çekeceğiz birlikte videodayken. Şimdi arkadaşlar kullandığımız iğne köstek 25'e 25, iğne 8 numara. Biz buna şu şekilde hamsiler takıyoruz. Geldik. Bir dikiş attık. İkiye attık. Bu şekilde dikiş atarak ilerliyoruz. Buna 4 tane sığdı bu şekilde. Mama tabir ettiğimiz. Böyle kalıyor.
Evet.
Şimdi bizim yapmamız gereken şu. Bakın sağımızda solumuzda insan çok az var. Ama inanın olsa da fark etmiyor. Yanımda arkadaşlarım vardı, onlar gitti. Ben yine 10 gramla çalıştım. Şöyle yapacağız. Bak Bilal görüyorsun değil mi açıyı?
Evet.
İleriye attık. Dipten 2-3 kulaç yukarıya ben bunu kerterez yaptım buradan makineye. Şu an zaten boşalım yapıyor. 0-10 gidiyor. Gündüz olsa daha güzel olurdu aslında çekim de.
Evet.
Hem videoda balığı almış olalım, onu da gösterelim. O kadar emin konuşuyoruz çünkü sürekli alıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar 10 gram biraz ağır ağır, tamam. Kerterezimize geldi, kapattık.
Tamamdır.
Makineyi kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Şimdi vuruş almayı bekliyoruz. Çünkü o kadar ağır süzülüyor ki suyun içinde şu an takım. İleri attığımız için bize doğru geliyor. Evet. Vuruş yaptı. Muhtemelen bizi çok bekletmeyecek. Evet arkadaşlar aldık. Bu arada köstekleri biz 30-35 santim aralığında yaptık. İğneler 8 numara VMC kullanıyoruz.
Evet, balığımızı da aldık.
Evet.
İstavritler bu boy geliyor. Un kapanında böyle geliyor. Galata'dakiler çok iri geliyor arkadaşlar. Orada özellikle balık ekmek tarafındakiler çok abartı iri. Ya iri de olmasa yine de Allah'a çok şükür işte. Tam yenecek gibi.
Evet, çok güzel boy. Tam yenecek boyutta.
Şimdi tekrardan yapalım. Gidelim, gel şöyle. Yemimizi tekrardan takalım baba bir tane. Gene geldik. Dikiş atarak ilerliyoruz. Şöyle yaptık. Tamam. Defteri kapat. Diğer yemlerimiz duruyor. Bilal onlara da takalım.
Ona da tak abi.
Şimdi bu yemleri biz evde hazırlıyoruz. Yani dükkanımızda hazırladık. Bu şekilde arkadaşlar dikiş atarak ilerliyoruz. Bu da arkadaşlara bilgi amaçlı, yeni hobidaşlara bilgi amaçlı olsun. Kafayı sardım. Bir tane daha buraya takalım. Buradan da Osman'a selam olsun. Ufak ufak yağmur başladı.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, yağmur başladı ufaktan. Bilginiz olsun. Atıştırıyor.
Şöyle yapalım. Kafayı yine sardım. Şimdi sistem aynı arkadaşlar. Şu şekilde ileriye atıyoruz. İleriye düşer düşmez ne yaptık? Kendiliğinden akım sağlıyor. Biz burada kertelezini almıştık zaten.
Evet.
Böyle iniyor.
İşaret var arkadaşlar. İşarete kadar salıyoruz denize.
Balığı bulduğumuz yeri işaretledik. Kaldı öyle. Bak Bilal şu an inmiyor. Bence muhtemelen balık aldı onu. Evet. Şimdi burada sonlandıralım videomuzu. Arkadaşlar buradaki sistem bu. Yani balık şöyle. Hatta bu akşam çok ikili üçlü ikili üçlü aldık. O şekilde çok seri bir çalışma oldu. Şu an biraz da balık zayıfladı. Bak hatta Bilal üstünde yine. Bakalım ne alalım.
Tamam. Bakalım.
Ondan sonra sonlandıralım. Bilal bıraktı. Arkadaşlar daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Yağmur da bastırdı iyice.
Evet, yağmur da başladı arkadaşlar.
Toparlanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Oltası da herkese rastgele arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hayırlı, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.